Zamlar gelmeye başladı. Euro dolar fırladı. Nereye gidiyoruz?
Geberin. Sülü.
Başladı. Euro dolar fırladı. Vatandaş ne düşünüyor?
Konuştun işte.
Nasıl abi? Peş peşe zamlar geliyor. Euro dolar da fırladı.
Ağır geldi değil mi?
Abi tamamen.
Ben oğlum Kanada'da yaşarım. Bak.
Parlıyor français?
Ya.
Ya.
Doludu. Siz verin Tayyip'e.
Maşallah.
Ne? Ne Müslüman, ben Müslüman değilim mi? Verin Tayyip'e. Yayınla sen de.
Söz abi. Nasıl abi? Buradaki vatandaş ne halde peki abi? Gördün mü?
Gebersinler.
Memnun değil mi abi yarısı? Ki oy veriyor.
Ha patatese sokum, soğana sokum.
Zamlar gelmeye başladı. Euro dolar fırladı.
Yok, hiçbir şey. Çok güzel. Rahat.
Güzel, peş peşe zamlar gelmeye başladı. Euro dolar fırladı. Ülke nereye gidiyor?
Abi ülke güzel yere gitmiyor zaten. Ona yap. Ay şu tarafa geçsek çok güneş var. Abi az önce şu kalabalıktan çıktım. Orada zaten röportaj sayımı arttırdım, böyle artık kriz geçirdim. Çünkü insanlar tamamen böyle at gözlüğü takmışlar. Hani tamam ben de oyumu AK Parti'ye verdim. Çünkü daha iyi bir seçmen adayı olmadığı için. Yani benimki seçim değil de daha çok şeyden kaynaklıydı. Zorunluluk. Zorunluluk yüzünden verdim. Kılıçdaroğlu yerine daha iyi bir aday çıksaydı ben hiç düşünmeden direkt oyumu basabilirdim. Ama basamadım çünkü daha iyi bir seçmen adayı yoktu.
Kılıçdaroğlu'na neden güvenemedik?
Adam 9 seçim kazanamadı abi yani. Bir seçim daha kaybedecekti. Bilmiyorum ve dedikleri vaatler bana çok böyle hani kendi içlerinde bile, parti içlerinde bile desteklenmeyen bir adam. Herkesin istifa, istifa, istifa diyen bir adamın ben ülke başına geçip de ona güvenebileceğimi düşünmedim. Büyük ihtimal o yüzden oy vermedim.
Nasıl gelecek kaygısı yaşıyor musun şu anda?
Gelecek kaygısı yaşıyorum. Orada söyledim, bana kadın dedi ki yani 60, 50-60 civarı yaşlarına bir kadın, çalışıyorum ben işte asgari ücretle 4 çocuk mu 2 çocuk mu ne okutuyorum dedi dedi durdu. Bir de bana dedi ki arkada o zaman beğenmiyorsan git. Yani oturup ya şu gençlerin hali ne kadar kötü, hani artık yurt dışına kaçmak ki asla, ben ilk başta röportajda da söyledim, burada da söyledim, memleketimi çok seviyorum. Memleketimi asla terk etmem, sadece hani gelecek kaygım var onu belirttim. Bana arkadan teyze dedi ki git o zaman beğenmiyorsan. Böyle bir şey mi var? Hani benim için üzülmesi gerekirken dalga geçer gibi böyle dönüp dedi ki hani git beğenmiyorsan. Ya imkanım olsa gideceğim artık. Hani memleketimi de sattım size. Memleketimi de bıraktım. Güzellikleriyle her şey sizin olsun. İçinde batın. Ama ben artık kurtulmak istiyorum. Çünkü ciddi anlamda geçinemiyorum diye bir şey yok. Her türlü bir insan gene bir şekilde geçiniyor. Ama ben refah içinde yaşamak varken, rahatlık içinde yaşamak varken kendi ülkemde neden mülteci konumuna düşeyim? Bunu neden yapayım? Annem geçen dedi ki ya tavuk biraz düşse de zaten dedi etten geçtik de tavuk biraz düşse. Dedim anne neden ben böyle bir inisiyatifi kendimden veriyorum?
Hani kim için ben bundan kendime feragat ediyorum? Benim neden hiç dışarı çıkıyoruz arkadaşımla, okuldan geliyoruz. Rahat 150-200 lira günde gidiyor. Benim babam darphane çalışmıyor ki darphanede bana her dakika 500-600 lira para versin. Gerçekten ciddi anlamda okumak da zor. Okuldan sonra iş bulmaya çalışacağım. Büyük ihtimal o da çok zor. Zaten KPSS hayalim bitti. Ben devlette de çalıştım. Stajyerliğimi devlette yaptım. İçini de gördüm. Herkes birbirinin kuyusunu kazma peşinde. Yani stajyerliğim çok ufaktım o zaman. 14 yaşında falanım. Korktum dedim bu nasıl bir iş yeri? Hani her yer böyle mi? Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Ben gerçekten artık çalışma hevesim de bitti. Yani tamamen hevesim bitti. Tamamen şu an sadece yaşama zorunluluğum olduğu için yaşıyorum. Yaşama isteğim olduğu için değil. Al abi.
Vatandaşlık alan sığınmacılar var. Bunlar oy kullandı. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Abi bir yerden kazanacaktık artık. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Bir yerden kazanılacaktı. <clears throat> Gelsinler. Ülkemin zenginliklerini, ülkemin güzelliklerini tabii ki onlar da görsünler. Ben de onların ülkesine gideyim göreyim. Bu alışveriş her zaman herkes arasında olsun.
Turist değil, sığınmacı.
Turist olarak destekliyorum ama vatandaşlık verilmesi çok abes bu durum. Ben yurt dışından bir vatandaşlık almaya kalksam milyon tane soru, milyon tane sıkıntıyla karşılaşıyorum ben. Ama onlar sağ olsun ya savaştan kaçmışlar gelsinler okey hani yardım edelim falan. Ama bu yardım çok uzadı. Ben aynı görüşteyim. Alıp tekrardan yerlerine bırakalım. Çünkü ciddi anlamda hani onları da yüklemek istemiyorum. Ekonomi onlar yüzünden böyle biz çok kötüyüz falan. Ben hiçbir zaman Türkiye çok büyük refah içinde görmedim ki. Osmanlı döneminden sonra o bitti. Hani çok güzel padişah döneminde hariç o dönem bitti. Ben hiçbir zaman refah içinde, ailemi de refah içinde yaşadığını hiçbir zaman bilmiyorum. Annem hep anlatırdı. Köyden İstanbul'a geldik işte çok kötü durumdaydık falan fistan. Dedim İstanbul'da işte kaçmış babamı sevdiği için değil. Köy hayatının zorluklarından kaçmak için. Buraya gelmiş gene aynı köy hayatı yaşamış. Hiçbir şey değişmemiş. Yani herkes bir şeyden kaçmak istiyor. Bilmiyorum gerçekten çok zor.
Orada kavga var. Bıçak bıçağına geldiler.
Yok bana burada bıçak çekmez kimse. Ben normal <laughs> konuşuyorum.
Teşekkür ederim çok. Peş peşe zamlar gelmeye başladı. Dolar, euro fırlamaya başladı. Bir vatandaş olarak ne düşünüyorsun? Bir genç olarak.
Vatandaş olarak, genç olarak çok kaygılıyım.
Gelecek kaygın var mı?
Tabii ki var. Neden diye sorun.
Neden?
Bir küçücük çocuk bile bir dondurmayı alırken düşünüyor. Bir dondurma 12-13 lira almış. Bu nedir yani? Dolar 21-22 lirayı vurdu. Aydınlarımızın hepsi göçtü gitti. Okuyan insan kalmadı. Çünkü özel üniversitelerde tıp okunuyor. Hukuk okunuyor. Bu ülkede ne hukuk var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bomboş ya. Anca mültecilerleyiz işte. Buraya bir geliyoruz. Eminönü'ne ben yıllardır gelmiyordum. Korkumdan gelmiyordum. Bugün özel bir sebeple gelmek zorunda kaldım. Kaç kere tacize uğradım. Mülteciler yüzünden bunlar hep. Ülkemize doldurdular. Sayılarını bilmiyoruz, kim olduklarını, ne olduklarını bilmiyoruz. Ben bugün burada bir cinayete kurban gitsem, tecavüze uğrasam kim olduğunu nereden bulacaklar ya?
Kimliği bile belli değil diyorsun.
Kimliği belli değil adamın ya. Adam burada var ama kimliği yok, hiçbir şeyi yok.
Ne olacak? Ne olacak ya? Ben okusam ne işe yarayacak ki? İkinci kere üniversite sınavına gireceğim. Ne işe yarayacak bir yere girsem? Bir üniversiteye girsem ne işe yarayacak? Devlet üniversitelerinin prestiji kalmamış. Özel üniversiteler her yerde. İki katlı binayı özel üniversite yapıyorlar. Bıktık yani gerçekten. Erken seçime gidecek bu ülke zaten. Gidişattan belli. Yani zaten kazanmalarının tek sebebi de 6 milyon kayıtlı göçmen, mülteciler. Hepsi gidecek. Ya seve seve ya başka şekilde.
Teşekkür ederim. Peş peşe zamlar gelmeye başladı. Euro dolarlar yükselmeye başladı. Ne düşünüyor vatandaş bu konu hakkında?
Diyecek hiçbir şey yok. Söyleyecek hiçbir şey yok.
Neden abla gelecek zamlar?
Yani düzelir inşallah.
Kim düzeltebilir ablam?
Düzelir ya. Düzelir düzelir.
Nasıl bir çocuğuna bir gelecek sağlayabileceğin bir daire alabilir misin bu şartlar altında?
İnşallah düzelir. Ya ülkemiz düzelecek ya, ben eminim.
Ne zaman düzelecek abla?
Ya Allah izin verdikçe düzelecek.
Ama her gittikçe enflasyon yükseliyor. Bir uçuruma gidiyoruz. Yani bir şey göstermiyor. Bir ışık yok. Bir ışık söyle bana, ben de ona göre bileyim.
Yani vatanımız daha önemli ya.
Niye?
Gerçekten.
Vatan mı gidecek elden abla?
Bilmiyorum artık.
Niye?
Vatanım daha önemli.
Süleyman Şah Türbesi'ne sahip çıkamadı bu hükümet.
Ben bilmiyorum artık.
Toprağa sahip çıkamadı.
Bilemem artık o kadarını. Ben ülkemi seviyorum.
Bilelim abla. Lütfen bilelim.
Ülkemi seviyorum.
Ülkeyi sevsek böyle davranmayız abla ya. Bu vatanı sevelim biraz. Peş peşe zamlar gelmeye başladı. Euro dolar fırlamaya başladı. Ne düşünüyoruz?
Az yapıyorlar, daha fazla olması lazım. Hak ediyoruz.
Ya bize niye sor? Kanal Dünya abi peş peşe zamlar gelmeye başladı. Euro dolar fırlamaya başladı. Ne düşünüyor vatandaş bu konu hakkında?
Allah dünya, Türkiye'nin her şeyi karışık.
Neden karışık abi?
Ne olacak ki? Bir seçim oldu, seçim nasıl bir seçim oldu? Allah bullak bir seçim.
Adil bir seçim oldu mu abi senin gözünde?
Hayır olmadı. Hayatta olmadı. Hayatta adil bir seçim olmadı. Nasıl oldu ki ya? %1 90 şey 49,5'ta dedi biz bunu bekledik. Üstüne çıkamadık.
Peki vatandaşlık verilen sığınmacılar var. Bunlar da sandığa gitti. Bunlar ülkenin kaderini belirledi mi abi peki?
Ya benim kaderim niye yabancılar belirlesin ki ya? Benim kaderim niye yabancılar belirlesin? Bak ülkenin hali ne hale geldi bak. Bir şey alamıyorsun ya. Bir et bir kiloya çıkmış 600 liraya. Altın mı alıyorsun ya? Bugün ben dışarıda yaşıyorum. Ben İngiltere'de yaşıyorum. Benim bir yevmiyem, benim 100 lira her şeyimi alıyorum. Burada bir yevmiye kişi bir aylık şey, bir kilo, bir aylık
Bir kilo et alamıyor.
bir kilo et alamıyor. Ülkenin haline bak ya.
Alım gücü önemli olan alım gücü diyorsun abi.
Önemli olan alım gücü.
Zaten enflasyonu da gösteren bu.
Ya enflasyon bugün yarın patlar mı? Bugün enflasyon olmaz mı? Ha bugün yarın görürüz.
Teşekkür ederim.